Hem çok keyifli hem çok eğlenceli hem de her öğrencime ulaşabilen bir şey. Öğretmenim biz bir deney gördük, bunu yapabilir miyiz? İnsan masası deneyi yaptık. Sandalyeleri altlarından çekerken ki o gülmeleri ve heyecanları bambaşka bir şeydi. Herkes sırayla bunu yapmak istedi. Tabii ki birçok platformda etkinlikler var ama yaparak, yaşayarak öğrenme çok daha kalıcı sonuçlar veriyor. Twin Science'ın eğitim platformunda yer alan videolar, deneyler, müfredat programı, akış, bir fen öğretmeni olarak benim elimi kolumu çok güçlendiren bir şeydi. Biliyorsunuz ki zaman sınırlamamız var. İşte bu noktada Twin Science fen dersindeki bir kazanımın yapılamayan bir etkinliğini, bir beyin fırtınasını, bir soru cevap etkinliğini yapabilmemizi sağlıyor. Twin kullanımı da bizi o kadar kolaylaştırılmış halde sunulmuş ki tabii ki fen bilimleri dersiyle müfredat uyumuna bakıyoruz. Burada aradığım herhangi bir videoyu ya da herhangi bir içeriği atarken filtreleyebiliyorum. Öğrenci raporlarında velilerimize sık sık iletişim halindeyiz. Çünkü çocuklarımızın gelecekteki meslekleriyle ilgili kendini tanımaları ve becerilerini tanımaları konusunda da bize ışık tutuyor. Eğer bir öğrencim sürekli hayvanlarla ilgili bilgi yarışmasına giriyorsa sohbetimin arasında işte gelecekte ne olmak istediğinde veteriner olmak istiyorum diyor mesela. Yani aslında bana sunduğu raporda benim gözlemlerim dışında somut örneklerle ve somut sonuçlarla bana bunu ifade ediyor olması bu benim için çok destekleyici bir şey oluyor.